Merhaba, bu yayında giysilerin tarihsel sürecinden söz edeceğim. Eski Yunan, Roma ve Avrupa'da hangi tür kıyafetler tercih edilirmiş, şimdi ona bakalım. Yunanlılar modeli yüzlerce yıl değişmeyen bir giysi biçimi geliştirdiler. Kadınlar da erkekler de kiton denilen bir tunik giyerlerdi. Bu aslında T biçiminde bir kumaştı. Vücuda sarıldıktan sonra iğnelerle tutturulur ya da dikilirdi. Kadınlar ve yaşlı erkekler sokakta üzerlerine himasyon denen bir tür atkı alırlardı. Erkeklerin giysileri beyaz, kadınlarınki ise sarı, mavi ve kırmızı kumaştan olurdu. Bazen bu kumaşlar tanrı, süvari, hayvan ve kuş gibi figürlerle bezenirdi. Giysiler yün, keten, ipek, pamuklu hatta altın işlemeli tülden yapılırdı. Geziye çıkanlar bir de askerler şapka ve pelerin kullanırlardı. Sandalet ya da ayakkabı giyilir, bunlar evlere girerken çıkarılırdı. Romalıların giysileri Yunanlarınkine çok benzerdi. Fakat Romalılar himasyon yerine toga giyerlerdi. Bu yarım daire biçiminde kesilmiş bir kumaştı. Sol omzu örtecek biçimde vücuda sarılırdı. Togayı toplumda saygınlığı olan erkekler giyer, senatörlerin togasının kenarlarında mor bir şerit olurdu. İşçiler ve askerler sağ omzu bir broşla tutturulmuş olan kısa tunikler giyerlerdi. Askerler kafalarını madeni miğferlerle korurlardı. Romalı kadınlar tuniklerinin üzerine yere kadar uzanan bir giysi geçirirlerdi. Roma İmparatorluğu'nun ilk yıllarında önemli kişiler beyaz giyerlerdi. Daha sonra kırmızı ve mor moda oldu. Giysiler iyice gösterişli olmaya başlamıştı. Dokumalara altın iplik karıştırılırdı. Justinian döneminde İranlı keşişlerin Avrupa'ya ipek böceğini getirmesiyle tunikler ipekten dokunmaya başlandı. Yoksullar koyu renk giyerlerdi. İngilizlerin nasıl giyindiklerini milattan sonra birinci yüzyılda Jules Caesar'dan öğreniyoruz. Sezar, Kent halkının derilere sarındıklarını, vücutlarını mavi renk veren ve savaşırken onları çok korkunç yapan bir bitki boyasıyla boyadıklarını anlatır. Kent ise İngiltere'de bir kentin adıydı. Ne var ki İngiltere'de ve Kuzey Avrupa'da yaşayanlar o dönemde daha çok tunik giyerlerdi. Erkekler ayaklarına bilekten büzülen bol pantolon geçirirlerdi.
Ayrıca siyah ya da mavi boyalı deri pelerinleri ve deriden ayakkabıları vardı. Kadınlar biri yerlere, öbürü dirseklere kadar gelen üst üste iki tunik giyerlerdi. Bir İngiliz boyu olan İken Kraliçesi Boudica'nın çok renkli bir tuniğin üzerine bir broşla toplanmış bol bir elbise giydiği anlatılır. Kuzeyden gelen istilacı kavimler pantolon giyiyordu. Daha sonraları pantolon, tunik ve pelerinle birlikte giyilmeye başlandı. Ayaklara yün çoraplar giyilir, kordonlarla önden arkadan çaprazlama bağlanırdı.